Hello sevgili oğlaklar. Evet, bu hafta iki Eylül'de Merkür senin dokuzuncu evine geçiyor. Yani inançlar, felsefi konular, uzak mesafeler, uzak akrabalar, eşin akrabaları, yabancı dil öğrenmek, yurt dışı kişi ya da kuruluşlarla işler yapmak, hukuksal konular, mahkemeler, yani birçok konu ve bu konular karmik bağlantı olacak. Yani geçmişle ilgili iyi ya da kötü ne karma yarattıysanız onu yaşayacaksınız ve bu hafta da sevgili peygamberimizin doğum günü olduğu için üç Eylül ve dört Eylül eğer oruç tutarsanız, o gün dualar ederseniz ya da oruç tutamazsınız belki, yani iyilikler yapın, tamam mı? Size ne iyi geliyorsa iyilikte yarışın bu hafta ve karmanızı temizleyin diyorum. Ve daha sonra altı Eylül'de Uranüs retro yapacak senin altıncı evinde, yani iş ve sağlık evinde. İşle ilgili iş koşulların değişecek. Ama diyecek ki Uranüs, bu konularla ilgili yenilikler yaptın mı? Yapmadıysan senin özgürleşmen için bir takım olaylar meydana getirecek ki bu konularla ilgili özgürleş. Buna sağlık da dahil. Sağlığınla ilgili beslenmene, egzersizine dikkat etmen gerekiyor. Yoksa bunu Uranüs yapacak ani durumlarla, olaylarla, şok edici gelişmelerle. Bunu istemeyiz, tamam mı? O yüzden dikkat ediyorsun. O yüzden astroloji var. Ve daha sonra yedi Eylül'de de biliyorsunuz ay tutulmamız var. Senin üçüncü evinde, yani kapanış, sonlanma, senin ne demiştik? Yakın çevren, kardeşlerin, akrabaların, komşuların ya da kardeş gibi gördüğün kişiler, onlarla iletişimin, onları kader senden uzaklaştırır. İlla bir sorun olmasına gerek yok. Taşınır da gidebilirler. Ya da iletişim cihazların ya da ulaşımla ilgili araçların da söz konusu. Onlarla ilgili bir döngü, bir sonlanma olabilir. Ya da sözleşme demektir, anlaşma demektir. Yani bir sözleşmenin, anlaşmanın sonuna gelinmiş ya da bu konular sonlanmaz ama netleşir, bir karara varılır. Okey. Ve daha sonra bu konular bitecek ve yenileri başlayacak. Bu konularla ilgili yenilikler. O yüzden ne yapıyoruz? Hep iyilik yapıyoruz. Karmamızı, karmamızı temizliyoruz, tamam mı? Arınıyoruz ve yeniye öyle geçiyoruz. Yoksa böyle seneler seneler tutulmadan tutulmaya uzar gider. Bir an önce bu karmaları temizleyelim arkadaşlar ve güzel günler yaşayalım. Astroloji bunun için var. Öğrenin, bilin ve değiştirin diyor Allah. Bakalım şimdi Oğlak Burcu'na ne diyecek sevgili benim güzel kartım. Evet.
İç sesini dinle sevgili Oğlak. İç sesin bu hafta sana hep doğruyu söyleyecek, tamam mı? Sakın akıl mantık yapma. Sen aslında mantık insanısın. Mantığınla, aklınla, zekanla böyle karar verirsin ama bu hafta iç sesini dinle. Kalbin ne diyorsa onu yap. Anlaştık mı? Görüşürüz. Love you.